Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Biz iyiyiz. Ee, sonuç da çıktı. Güzel çıktı. Çok güzel çıktı. altı yüz yirmi dört değeriniz. onuncu gün için çok çok güzel bir değer. İnşallah sağlıkla gelsin. Pazartesi. Evet, tekrar verirsiniz ve ondan bir yirmi gün sonra da kalp atışı için beklerim. Evlilik yıl dönümünüz tekrar taçlanmış oldu. Değil mi? <laughs> İnşallah bir sonrakine sağlıkla kucağınıza bebişinizi almış olarak kutlayın. Tamam. Natalie Hanım'a da sevgiler.
Bunlar kalp sesi mi?
Evet, bu bebişin kalp atışının sesi. Fetal heartbeat is very good. No problem. Gümbür gümbür. Bebişin boyu da altı hafta beş gün yedi milim. Gayet güzel.
Az önce biz bir santimden küçük bir varlığın sesini dinledik. Yani kalp Yani sen ondan
Evet. Kalbi ilk, ilk oluşan organı gayet güzel. Kese de çok güzel. Genetikliydi zaten. Tamam. Sağlıklı da olsun.